Şu öndeki kamyon bayağıdır ortadan gidiyor. Biraz daha takip edelim. Sürekli ortadan gitmeye devam ederse ona zorbalık yapalım. <laughs> Onu sağ şeride e, ittirebilmek için yasal sınırlar içerisinde nasıl zorbalık yapabiliriz? Bugün videomuzun konusu bu olacak arkadaşlar. Takipteyiz. Bakalım. Yani seksen kilometre gibi bir hızla gidiyor sürekli. Arkamızdan gelenler, yani orta şeritten gelenler hep sol şeride çıkması gerekiyor. Veya işte mesela şu an işte Doblo soldan gidiyor ya. Mesela o olmasa belki ortaya geçecek. Evet. Videomuza başlayalım ya. Bu arkadaş e, iyi niyetli bir arkadaş değil. Genelde böyle insanlar arabanın içerisinde keyif yapıyorlar. Yani yanındaki kişiyle konuşuyor, işte cep telefonuyla oynuyor veya veya e, film izliyor, tamam mı? O yüzden böyle konforu bozulsun istemiyor. Mesela şu an benim burada sabit durmam bile onu huzursuz ediyor. Onun her yerinin etrafının boş olması lazım. Sadece önündeki ekrana bakıyor olması lazım. Ama onun huzurunu ne bozar? Böyle keyifle film izleyen veya yanındakiyle muhabbet eden birisini <laughs> canını ne sıkar? Böyle şeridinizde mesela gezinirseniz <laughs> ister istemez huzursuz olacaktır. Yani düşünsene, sen arabanın içinde keyif yapıyorsun ama habire dikkatini sağ şeritteki adam dikkatini dağıtıyor. Ve şu an bana bir şey de diyemezsin. Yani hani çünkü aynı şeritte değiliz. Sen muhatabım değil, dengim değil. Yani sana ne, ben arabanın içerisinde e, uyuyakalmışım belki, anlatabildim mi? Yani bu olabilir bir şey yani hani. Seni bağlayacak tek konu, sen kamyonetsin, sollaman bittiyse sağa geçmen gerekiyor. Buraya kadar doğruyuz değil mi? Yani sen doğru kullanacaksın. Sonra eğer ki yanlış bir şeyler varsa sonrasında sonra bakmak lazım. Orta şeritte hızımız seksen. seksen beş ile giden adama şu ya, bu üç şeritli yol saygı duymuyor. seksen altı, seksen yedi yapan insan şu an sol şeride çıkmak zorunda. Sol şeritte yüz otuzla yüz kırkla giden adama şu an gidemezsin diyoruz. Bu yol şu an bunu söylüyor. Şimdi Uzaklaştık da birazcık ayağımı gazdan çektim. Yine başlayalım. <laughs> Ama bak normalde ben buna benzer muhabbet çok yapıyorum. Araba geliyor yan şeritten, araba geliyor. Senin arkama geçmen gerekiyor. Önüme geçeceksin mi, arkama mı geçeceksin? Neyse daha iyi oldu. Kamyoneti daha da huzursuz. <laughs> Kamyoneti iyice de huzursuz edelim. Güzel oldu. Tamam, tehlikeli bir durum yok ama. Şimdi bir daha sağa geçelim. Yanımıza gelmesini bekleyelim. Ya şu an aslında doğru kullanıyor. Sağındaki kişileri sollayabiliyor. Ama çok yavaş. Yani bu boşluklarda benim gibi sağa geçmesi gerekiyor ki yolda o sırada daha hızlı olanlar rahat rahat hem orta şeridi hem sol şeridi kullanabilsinler. Sen ortadan gittiğin an herkesin sola geçmesi gerekiyor. Bak mesela kaç dakikadır yok, adam yok yani, gelmiyor. Hızıma baksana yani. seksen bile değil yani. seksen bile değil. Ama beni orta şeritten sollayamıyor mesela. Gelsin şimdi bizi geçsin. Ona şöyle bir şey yapayım. Önüne kırayım ben de. Gitsin gitsin. Tamam, şimdi gidebiliriz. <laughs> Yine sağa geçeyim. Bayağı yalnız şey, inatçı bir arkadaş. Geçmedi. Yani normalde ben bunu yaptığım zaman çoğu zaman hemen geçerlerdi. Şimdi sol sinyalimi açık bırakacağım. Hiç kapatmayacağım. Ne zaman geçerse o zamana kadar sinyal açık kalsın artık. Onunla aynı hizada gidelim. Yolda boş zaten. Yani fazla duramazlar. Yani mesela nereye kadar şey yapabilir ki? Dayanabilir ki buna? Keyif yapmak istiyor çünkü. Orta şeritte keyif yapmak istiyor ve şu an yapamıyor. Yani bir yerde salması lazım, bırakması lazım. Yani şu an mutsuz. doksan altıya falan çıktı yalnız ha. seksenle giden adam.
Çok uzattın dayı, çok uzattın. Geç artık. Evime geç kaldım senin yüzünden. Geç. Aa, geçiyor. <laughs> Kazandık. Başardık. Dörtlülerimizi açalım böyle. Bak o da selektör yaptı. <laughs> Dörtlülerimi açıp böyle selektörle tamam teşekkür ettim. Bak o da minik bir selektör yaptı. Aslında farkında yani. Tamam, benim ona neden gıcık olduğumun farkında. Ama baktı yok yani, kurtuluş yok. Orta şeritte rahat edemiyorum. O zaman yapacak bir şey yok, sağa geçeyim dedi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız orta şerittekilere e, kibar magandalık yapmaya devam edelim mi etmeyelim mi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca sizce ben yanlış bir hareket yaptım mı?